Kişisel gelişim ve yaşam koçu nasıl olunur? Adım adım rehber. Merhaba, kendini geliştirirken başkalarına da rehberlik etmek ister misin? O zaman kişisel gelişim ve yaşam koçluğu senin için harika bir kariyer olabilir. Bu videoda yaşam koçu nedir, ne iş yapar ve nasıl olunur adım adım öğreneceksin. Hazırsan başlıyoruz. Yaşam koçu, bireylerin hedeflerini belirlemelerine, potansiyellerini ortaya çıkarmalarına ve hayatlarında denge kurmalarına yardımcı olan profesyoneldir. Psikolog değildir ama yol gösterici bir rehberdir. Odak noktası, bireyin içsel gücünü fark etmesini sağlamak ve harekete geçirmektir. Yaşam koçluğu çok geniş bir alandır. İşte bazı örnekler: kariyer koçluğu, ilişki koçluğu, öğrenci koçluğu, sağlık ve beslenme koçluğu, liderlik koçluğu. İlgi alanına göre uzmanlaşmak seni daha değerli kılar. Evet, profesyonel bir yaşam koçu olmak için mutlaka eğitim alman gerekir. Bu eğitimler, koçluk tekniklerini, etik kuralları ve etkili iletişim yöntemlerini kapsar. İpucu, Uluslararası Koçluk Federasyonu, onaylı programları tercih etmen seni bir adım öne taşır. İyi bir yaşam koçunda şu beceriler olmalı: aktif dinleme, güçlü soru sorma, empati kurma, sabırlı ve tarafsız olma, geri bildirim verme. Bu beceriler zamanla gelişir ama temelinde insanları anlamayı istemek yatar. Koçluk da tıpkı diğer meslekler gibi deneyimle gelişir. İlk etapta gönüllü koçluk yapabilir, örnek seanslar düzenleyebilirsin. İpucu, sosyal medya üzerinden içerikler üreterek hem bilinirliğini artırabilir hem de danışan kazanabilirsin. Artık hazırsın, eğitimini aldın, deneyim kazandın. Şimdi kendi danışanlarını bulabilir, birebir seanslar düzenleyebilir veya online programlar oluşturabilirsin. Web sitesi, sosyal medya ve dijital pazarlama bu süreçte en büyük yardımcıların olacak. Kariyerinde ilerlemek için uluslararası geçerli bir sertifika almak önemli. Özellikle I C F gibi kurumların akreditasyonu, profesyonel koç olarak tanınmanı sağlar. İpucu, I C F'in üç seviyesi vardır: A C C, P C C ve M C C. Başlangıç için A C yeterlidir. Kişisel gelişim ve yaşam koçluğu, sadece bir meslek değil, aynı zamanda insanlara dokunma yoludur. Sen de bu yolculuğa çıkmak istiyorsan, bugün ilk adımını atabilirsin. Videoyu beğendiysen, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.